Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Hatta yasak aşk durumu var mı, ne olacak, aldatılıyor muyuz? Hepsinin cevabını vermeye çalışacağım. 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Şöyle dizelim. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız büyücü kartımız. Büyücü kartımız arkadaşlar Türkiye'de meydana getirilmiş bir karttır. Şöyle söyleyeyim, 1 numaralı karttır. Partneriniz yoksa hiç beklemediğiniz anda birden aniden hayatınıza birileri girebilir. Özellikle partner olmayan Kova burcu arkadaşlara bu müjdeyi vererek başlayalım. Aynı zamanda kendisi çok güçlü bir karttır arkadaşlar. Güçlü bir kişiliği anlatır. Hislerini ve beklentilerini dengede tutabilme, doğru karar alma, cesaret ve başarının işaretidir kartımız. Bu yüzden sakın şunu unutmayın. İnandığınız doğrultuda gittiğinizde işlerinizin üzerinden kolaylıkla geleceksiniz. Özgüveninizin ve düşüncelerinizin gücü sayesinde de imkansız görünen ne varsa hepsini başaracaksınız arkadaşlar. Aşk hayatınızda da karşılıklı çekim ve hayranlık söz konusu. Enerjinizi doğru kullandığınızda, sorunlarınıza doğru şekilde yansıttığınızda her şey istediğiniz gibi olacak. Bakın kılıç, tılsım, kupa, değnek, bütün elementler var. Tarotta olması gereken. Aynı zamanda asamız ve sonsuzluk işareti var kafamızda. Aşk hayatınızda mı sorun var? Buradaki asayı enerjiniz olarak düşünün. Aşk hayatınıza yansıtın ve büyü gerçekleşsin. Sağlık sorunlarınız mı var? Enerjinizi oraya yönlendirin. İstediğinizi gerçekleşecektir. Aşk, iş, para, sağlık ne istiyorsanız enerjinizi oraya yönlendirin.
Ve bırakın her şey istediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Aşk hayatınızda da büyük bir değişim ve başlangıcın habercisidir büyücü kartımız. Partneri olmayan arkadaşlara zaten ilk bunun müjdesini verdim. Her an, her an biriyle tanışabilirsiniz bu hafta. Durumunuz ne olursa olsun çok iyi bilmelisiniz ki arkadaşlar, her şey bir günden bir sonraki gününüz bir önceki gününüzden daha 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 güzel olacaktır. Büyücü kartının çıkmasıyla gerçekten çok ama çok sevindim. Tılsım üçlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çevrenizi sık dokuyup incelemeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten imkansızı başarmak istiyorsanız, ki bunu başaracak potansiyele ve güce sahipsiniz. Çevrenizdeki insanları iyi seçerseniz, çevrenizdeki insanları doğru kullanırsanız, bunu çıkar ilişkisi ya da kullanmak gibi düşünmeyin. Sadece başarıya ulaşmak için, daha hızlı başarıya ulaşmak için yapmanız gereken bir eylem olarak düşünün. Yani mesela sizi ileriye taşıyacak insanları yanınızda barındırın. Sizi kötüye ya da olumsuz etkileyecek insanlardan uzak durmanız gerekiyor sizin için. Özellikle ticari anlamda girişimleriniz fazlasıyla olumlu olacaktır. Olumlu sonuçlar doğuracaktır. Ama doğru insanları yanınızda, doğru, yani işinin erbabı insanlarıyla hareket ederseniz daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden çevrenizdeki insanları iyi seçmeli, iyi ayırt etmeli, doğru insanlarla doğru işe kalkmanız gerekiyor. Aşk hayatınızda sizi atıyorum olumlu gibi duran ama olumsuz etkileyen insanları ayırmanız gerekiyor. İş hayatınızda aynı şekilde bunun için geçerli. Yani çevrenizdeki insanların iyi kollayın, iyi gözetleyin. Gerçekten sizin iyiliğinizi mi istiyor yoksa iyiliğinizi istiyormuş mu gibi yapıyor? Bunu ayırt edip bu insanları elemeniz gerekiyor hayatınızdan. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Kupa onlusu. Arkadaşlar, hissettiğiniz tüm gelişmeler, istekleriniz, her şey gerçekleşecek ama gerçekleşmeyebilir de bazı istekleriniz. Bunun tek bir nedeni var: üzerinizdeki baskı ve hırs. Eğer bu baskı ve hırsınızı azaltırsanız tüm istekleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. Kupa onlusu bize bunu söylüyor. Özellikle iş hayatınızda gösterdiğiniz uyum sayesinde size bazı fırsatlar verilecek ve bu fırsatları da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Partneri olmayan arkadaşlar aniden çıkan kişiyle karşılarına evliliğe kadar giden bir yol yaşayabilirler. Partneri olan arkadaşlarımız da evlilikle ilgili her an bir karar alabilirler. Evli arkadaşlarımız da evinde huzursuzluk, mutsuzluk varsa hiç merak etmesinler. Yakın zamanda evliliğinizde bütün sorunlar çözülecektir. Tekrar o mutlu mesut günlerinize geri döneceksiniz arkadaşlar. Hanenizde hastalık varsa iyileşecektir. Tamamen sizin için olumsuz dönemin biteceği, olumlu dönemin başlayacağı bir güne, haftaya başlıyorsunuz. Şimdiden hayırlı olsun ama bunun için yapmanız gereken Çevrenizdeki insanları ayıklamak. Yani hanenizde durmadan partnerinizi kötüleyen, aşağılayan, ne bileyim iyiliğinizi istiyormuş, sizi destekliyormuş gibi görünen insanları bir hayatınızdan atın gitsin. <laughs> Diyemedim tam anlamını. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, kupa onlusu bize ne istiyorsak gerçekleştireceğimizi ki bunun için bütün güce sahip olduğumuzu, sadece üzerimizdeki baskı ve hırsı azaltmamız gerektiğini söylüyor. Bebek müjdesi her an alabilirsiniz. Çocuk müjdesi her an alabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun. Allah isteyen herkese versin derim. Wow, bakalım bir sonraki kartımız. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz ve eleştiriye, beğenilmemeye de açık değilsiniz arkadaşlar. Yaşama sevincinizi özellikle bu dönemde ne kadar yüksek tutarsanız hayattan o kadar çok zevk alırsınız. Kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Aynı zamanda 3 kartımızın dediği gibi hayatta ne istiyorsanız, imkansız görünen ne istiyorsanız başaracak güce sahipsiniz. Yeter ki kendinize güvenin arkadaşlar. Bir elimizde değneğimiz, diğer elimizde ayçiçeğimiz, emeklerimizin karşılığını fazlasıyla alacağız. Ama bir tarafımız uçurum, bir tarafımız piramitler yani yükseliş. Önümüzde duran kedi de o çok yanımızda samimiymiş gibi duran düşmanlarımız. Bunlara çok dikkat edelim. Aksi takdirde tam yükseliyoruz derken yükseliyormuşuz gibi gösteriliyormuşuz gibiyken aşağı düşebilirsiniz. Dikkat edin derim arkadaşlar. Aslında hani şöyle bakın, arkanızda iki tane aslan el ele vermiş, hani yükselmeye çalışıyorken önünüzdeki kedi sizi engelliyor adım atmanızda, ayağa kalkmanızda. Yani düşmanlarınız sizi pohpohluyor olabilir, iyiliğinizi istiyormuş gibi görünebilir. Sakın aldanmayın arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını almaya bu kadar yakınken pat diye düşmeyin derim. Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji büyü var mı? Bunun gibi ne kadar merak ettiğiniz soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza.
Bakalım kartımız bize ne söyleyecek. Kılıç dokuzlusu. Bu kartımız negatif bir karttır. Gördüğünüz gibi huzursuz, mutsuz, kabusla uyanan bir arkadaşımız var. Bu da ilk etapta alacağınız kötü haberleri söylüyor bize. İsteklerinize, hedeflerinize ulaşamamanın mutsuzluğunu yaşayabilirsiniz. Bu siyah kartı pozitife çevirmek istiyorsanız enerjinizi doğru kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer isteklerinizi alamıyorsanız, talep edemiyorsanız ya da gerçekleştiremiyorsanız bunun tek bir nedeni var. O da enerjinizi eksik kullanmamanız. Gördüğünüz gibi burada yorganımız var. Yorganımızın üzerinde güller var. Gülü tutarsınız ne olur? Dikenleri elinize batar. İlk etapta ağlarsınız ama elinizde çok güzel bir gül kalmış olur. Bu yüzden arkadaşlar üzülmeyi bırakıyoruz. Sorunlarımızdan aldığımız düştüğümüzde dizimiz hani kanar ya, onunla ilgilenmeyip tekrar sorunlarımızı çözmemiz gerekiyor. Ama ne olursa olsun olumsuz haberler alabiliriz. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olun diyebilirim sizin için. Ah, ne güzel gidiyorduk. Negatif kartları aslında severim. Şöyle severim. Kupa onlusu bize çok güzel müjdeler verdiler. Tek yapmamız gereken mesela bize sadece üzerinizdeki baskı ve hırsı azaltın dedi. Buradaki kartta bize tamamen yapmamız gerekeni söylüyor. Siz de böyle düşünün negatif kartlar için. Kule kartımız. Arkadaşlar kule kartı negatif bir karttır. Siyah bir karttır. Burada bir kule var. Bu kuleyi bu iki arkadaş yapmış ama oluşan hava şartlarından dolayı bu kule yıkılıyor ve ikisi de ayrı yere düşüyor. Huzursuzluğunuzun en büyük nedeni de belki yaşayacağınız ya da hissettiğiniz ayrılık olacaktır. Ama şöyle söyleyeyim, kule kartı bize şunu söylüyor. İlk etapta sizin için kayıplar görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceksiniz. Düşüncelerinizde değişimler yaşayacaksınız. Atacağınız adımlarda, seçeceğiniz kararlarda, yollarda her neyse sizin için çıkarlarınızın ön planda olduğu, işte konforlu olan, akıllı olan kararları ve yolu seçmenizi söylüyor bize arkadaşlar. Aynı zamanda bir an önce harekete geçmeli, hani yaşayacağımız olaylarda da şaşkınlığımızı üzerimizden atıp hemen olaylara müdahale etmemiz gerektiğini ve ne olursa olsun enerjik ve hızlı olmamız gerektiğini söylüyor. Yani evet, kötü haberler alacağız, üzüleceğiz ama ne olursa olsun enerjik ve hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda yapmamız gereken en önemli olay çevremizdeki insanları doğru seçmek. Yani yaşayacağınız olaylarda, olumsuz olaylarda sizi elinizden tutup en hızlı şekilde yola çıkartan ya da yardım eden kişileri seçmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Her şey iyiye gidiyordu birden. Niye böyle oldu?
Ama çok uyarı yaptım. Belki kızmışsınızdır bana falıda da dinlerken şu ilk 4 kartımızda. Hani kötü yanımızdaki insanlar, yanımızdaki insanlar diye. Nedeni şimdi anlaşılıyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle üzerinizdeki yorgunluğu kabul etmeli, üzüntüleri reddetmemeniz gerekiyor. Aldığınız sorumlulukların altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Ama ne olursa olsun yani bir üzerinizdeki baskıyı, hırsı atın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İki kartımızda 10 öncelikle. Burada bir çiftçi arkadaşımız var. Bütün değnekleri taşıyor ve köyüne götürmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi hem zorlanıyor hem önünü göremiyor. Bu yüzden arkadaşlar şu üzerinizdeki baskıyı, hırsı bir atın. Üzerinizdeki yükleri bir atın. Bir önünüzü görün, bir nefes alın, bir canlanmaya çalışın. Yani siz sorunlarınızla başa çıkmaya çalışırken aslında daha çok sorunlarınıza gömülüyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar gerekirse tek tek, tane tane taşıyın bunları. Zaman alacak ama sizi daha iyi yapacaktır arkadaşlar. Bu yüzden yapmamız gereken en önemli şey üzerimizdeki yorgunluğumuzu, sorumluluğumuzu bir atıp bir nefes almamız. İş hayatımızda da işgüzar olmamamız gerekiyor ki bize çok güzel fırsatlar verilecek. Hazır bizim elimize fırsatlar geçmişken daha çok çalışayım, kendimi göstermek yerine iş hayatınızda özellikle üzerinize düşen ve size verilen görev neyse bunu sadece yerine getirin arkadaşlar. Fazlası sizi hem yoracak hem de üzecektir. Bunu da söylemiş olalım. Aşk hayatınızda da partnerlerden bütün yük bir partnerlerden bir tanesinde. Eğer bütün yük sizdeyse lütfen partnerinizle konuşun, biraz yük alsın. Eğer partnerinizdeyse bütün yükte siz de elinizi taşın altına koyup biraz sorumluluk alın. Aksi takdirde bir bitişe neden olabilirsiniz. Beni sevindiren şey istediğimiz tüm her şey olacak, gerçekleşecek. Gerçekleşmeyen nedenlerin de zaten iki kartımız söylüyor. Önümüzü göremememiz, üzerimizdeki baskı ve hırs. Bir atın, bir rahatlayın, bir nefes alın. Yani yorgunluğunuzu kabul edin ve tek tek adım atın. Dinlene dinlene adım atın. Nefes ala ala adım atın. Sizin için her şey daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Özellikle alacağınız kararlarda sizin için önemli olan kararları seçin. Sizi ileriye taşıyacak, akıllı olan, konforlu olan kararları seçin lütfen. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek.
Ve bunların hepsi çok hızlı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atımızla kılıcımızı çekmişiz. Bütün sorunlarımıza doğru koşarak gidiyoruz. Ama önümüzü görmemiz için, yani şu şekilde gelmek için, sorunlarınızla hızlı başa çıkabilmek için, sorunlarınızla doğru bir şekilde mücadele edebilmek için değnek onlusunun dediğini yapmanız gerekiyor. Dinlenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer sorunlarınızla bu şekilde devam ederseniz, yani sorunlarınızı çözmeye, ayağınız özellikle atınızın ayağı takılacak ve çok kötü yere düşeceksiniz, yuvarlanacaksınız. Hatta uçurumdan da aşağı düşebilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden önce değnek onlusunu dinliyoruz, dinleniyoruz, yorgunluğumuzu kabul ediyoruz ve sorunlarımızla bu şekilde başa çıkıyoruz. Hem dinlenmiş hem güçlenmiş bir şekilde gördüğünüz gibi rüzgara karşı dört nala gidiyoruz. Bu bütün sorunlarımız olacak ve hepsini başaracaksınız. Bundan emin olun. Yeter ki atacağınız adımlarda nereye bastığınızı iyi bilin. Vereceğiniz kararlarda hangi kararı verecekseniz bunu iyi seçin. Kötü haberler alacağız arkadaşlar ve bu haberler hiç ummadığımız anda kucağımıza düşecek. Sevindiren tek noktaysa şu, iş hayatınızda da eğer bir iş teklifi yaptıysanız hop diye kucağınıza düşecek. Ama üzüleceğimiz haberler yakın zamanda bizimle olacak. Bu yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde toparlanmanız gerekiyor. Hızlı bir şekilde sorunlarınızla başa çıkmanız için hem ruhen hem fiziken ayakta olmanız lazım. Önünüzü görmeniz lazım. Bu yüzden üzerinize düşen neyse sorumluluklarınıza kaçmadan sadece ve sadece üzerinize düşenleri en iyi şekilde yapın. Evet Kova burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Aynı zamanda aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.